Merhaba, ee, sizlere oldukça uzun bir Plüton Kova Burcu geçiş videosu hazırladım. Ee, belki sıkılabilirsiniz ancak bu geçiş yirmi yıl süreceğinden e, ve önümüzdeki yirmi yılı direkt olarak etkileyeceğinden lütfen sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Ee, yorumlarımı beğeniyorsanız e, bir beğeni e, yapın. E, eğer beğenmiyorsanız da e, beğenmediğinizi belirten butona basarak bir yorumla e, ya, nedenini yazarsanız size daha faydalı içerikler üretebilirim. E, henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açın ki size yorumlarım anında ulaşabilsin. E, son bir şey daha, bunların tamamı algoritma için gerekli. E, nasıl ki siz e, yorumlarımdan e, faydalanıyorsanız e, başkalarının da fayda görebilmesi için e, bu yorumlara ulaşması gerekiyor. Bu yüzden de yukarıda saydıklarımı yapmanız çok önemli diyor ve yorumuma geçiyorum. iki bin sekiz yılından beri Oğlak Burcu transitinde olan Plüton iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında retro hareketleri etkisiyle kademeli olarak Kova Burcu'na geçiş yap-, yapmış olacak. Ee, Plüton yirmi üç Mart iki bin yirmi üç saat on beş on dörtte Kova Burcu'na giriyor. Ee, bir Mayıs iki bin yirmi üçte geri hareketine başlıyor. Ee, on bir Haziran iki bin yirmi üçte tekrar Oğlak Burcu'na dönüyor. Ee, on Ekim iki bin yirmi üçte Oğlak Burcu'nda, e, bu sefer direkt harekete geçiyor. Ee, yirmi bir Ocak iki bin yirmi dörde kadar da Oğlak Burcu'nda kalacak. Ee, Plüton iki bin yirmi üçte bir Mayıs'tan, e, on Ekim'e kadar, e, geri, e, hareket ediyor olacak. iki bin yirmi üç yılında Plüton, e, yirmi üç Mart on bir Haziran arasında Kova Burcu'nda bulunacak. E, bu tarihleri verdikten sonra, e, şöyle bir Plüton'a göz atalım. Plüton Güneş'ten çok uzak olduğu için zodyakta, e, çok daha yavaş hareket ediyor. Sonuç olarak da her nesil aynı Plüton burcuna sahip olarak birbirlerine bağlı olma eğiliminde, e, doğuyorlar. Örneğin Y kuşağının çoğunun Plüton'u Akrep burcundadır. E, bu nedenle de Plüton'un yirmi üç Mart'ta yeni bir burç olan Kova'ya girmesi, e, büyük bir olaydır aslında. E, yıkım gezegeni olarak anılan Plüton başlangıçta, e, tehlikeli bir gezegen gibi görünse de, Plüton'un yüzleşmektense saklamayı tercih edeceğiniz nahoş nitelikleri temsil edebileceğini söyleyebiliriz. Plüton karanlığın içinde gizli olan takıntılarınız, kontrol sorunlarınız, şiddetle ilişkili ilişkiniz, ölüm, güçsüzleştirme ve hatta güç mücadelelerinizdir. Ancak Plüton dönüşümü de denetler. Gezegen artık çalışmayan şeylere ışık tutuyor. Sizi modası geçmiş inançları veya davranışları bir kenara atmaya ve bunun yerine de yeni, daha iyi olanlara dönüşmeye teşvik ediyor olacak. Dışarı çıkmak için içeri girme fikri plütonik enerji tarafından güçlendirilir. Çünkü bu derin iç gözlemsel geçiş sizi güçlenmiş, kontrollü ve öz farkındalık sahibi olarak çıkmak için gölge tarafınızla yüzleşmeye zorlar. Plüton bir burçta on iki ila otuz bir yıl arasında kalabiliyor. Mitolojik olarak Plüton'a baktığımızda Roma mitolojisine göre cehennem kralı ve ölüler tanrısı, Satürn ve Rhea'nın üçüncü oğlu, Jüpiter ve Neptün'ün kardeşi, Persephone'nin kocası, Yunan mitolojisinde Hades yani cehennem tanrısı olarak geçiyor. Plüton, Jüpiter ve Neptün'ün kardeşidir ve evrenin paylaşımı yapılırken o cehennem ve ölüm krallığını almıştır. Krallığı yerin derinliklerindeydi ve krallığın girişi Cerber adlı köpek tarafından da korunuyordu. Bu üzüntü ve mutsuzluk krallığından beş tane nehir geçiyordu. Ruhlar bu nehirleri geçtikten sonra doğruluk kavşağına gelirler. Burada sonsuz adaletin mutlak hakimi olan Plüton oturur. Plüton burada hiçbir ayrım gözetmeksizin ruhları yaptıklarına göre yargılar. İyi ve dürüst olanlar iyilik ve güzelliklerle dolu olan cennete, kötü olanlar ise arınmaları için hak ettikleri cezayı çekmeye Tartaros'a giderler. Adını yeraltı dünyasının Yunan tanrısından alan Plüton, astrolojide derinlik, yoğunluk ve gizemin yanı sıra büyük ölüm ve yeniden doğuş veya yaratılış ve yıkım döngülerini sembolize eder. Bu dönüşümsel gezegen sizi tırtıllardan kelebeğe tamamen dönüştürme, simya ve derin değişim getirme gücüne sahiptir. Öte yandan karanlık saplantıların ve güç mücadelelerinin habercisi de olabilir. Plüton'un özelliği aşırı uçlarda çalışmasıdır. Yüzeyin altında gizlice örtülen her şeyi ve aynı zamanda sonunda yerin üstüne çıkan kanıtları da temsil eder. Plüton son on beş yıldır çalışkan Oğlak Burcu'nda seyahat ediyordu. Dönüşüm, yıkım ve yenilenme gezegeninin Oğlak Burcu'ndaki konumu artık topluluğun büyük yaralı, yararına hizmet etmeyen asırlık hiyerarşilerin ve otoriter güçlerin hain doğasını aydınlattı. Siyasi, ekonomik ve sosyal altyapıları yıkma fırsatları yıllar içerisinde meyvesini verdi. Gücün gelenek, muhafazakarlık ve kısıtlamalarla nasıl başa çıkacağına dair mükemmel bir örnek Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin yirmi ikideki Plüton dönüşüdür. Plüton iki bin sekizden beri iş amaçlı ortak e, Oğlak Burcu'nda geçiyor. Bu nedenle de yirmi üç Mart'ta hava grubu e, olan Kova Burcu'na girişi bu gezegen için yaklaşık on beş yıldır ilk burç değişikliği ve Plüton'un on sekizinci yüzyılın sonlarından beri devrim niteliğindeki Kova Burcu'na ilk girişi olacak. Plüton'un yavaş yörüngesi ve yıllık gerileme dönemleri sayesinde on bir Haziran iki bin yirmi üçten yirmi Ocak iki bin yirmi dörde kadar Oğlak Burcu'na ve bir Eylül iki bin yirmi dörtten on dokuz Kasım iki bin yirmi dörde kadar bir kez daha Oğlak Burcu'na geçiş yapacağını da unutmamak gerekiyor. Plüton bundan sonra iki bin kırk üç iki bin kırk dörde kadar Kova Burcu'nda e, seyahat ediyor olacak. Haritanızın Kova Burcu'nun yönettiği kısımlarında dönüştürücü etkisini gerçekleştirmesi yirmi yıl sürecektir. Plüton daha önce Kova Burcu'nda bin yedi yüz yetmiş yedi bin yedi yüz doksan dokuz yıllarında bulunmuştu. Bu yıllar arasında bulunmuştu. Bu dönem inanılmaz, öngörülemez olsa da muazzam toplumsal değişimlerin ve teknolojik ilerlemelerin başlangıcını temsil ediyordu. Bu tarihsel dönemden bazı önemli olaylara bakacak olursak bin yedi yüz seksen birde Uranüs'ün keşfi, bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız Devrimi'nin baş-, başlangıcı, bin yedi yüz doksan birde Haklar Bildirgesi'nin okunması, bin yedi yüz doksan üçte terör, terör hükümdarlığının başlangıcı ve pamuğun icadıdır. Bu dönemde dünyanın, e, pek çok ülkesinde gerek lider, e, idari kademelerde olsun, gerekse geniş halk kitlelerini ilgilendiren konularda olsun, e, pek çok değişim olmuştur. E, İnsanlar politik açıdan, e, yepyeni boyutlar kazanmış, diktatörlüğe cephe almışlardır. Tabii ki yeni Plüton Kova döngüsü tam olarak aynı olayları getirmeyecek. Ancak, e, bu zaman, e, diliminden Teknolojik ve toplumsal e, devrimlerden en iyi şekilde yararlanmamızı sağlayacak unsurları e, geri getirebilecektir. E, bu yerleşimde öncelikle Plüton'un düşük olduğunu bilmemiz gerekiyor. Özgürlükçü Kova burcunda Plüton sıra dışı hareketlere, alışkanlıkların değişme, değişmesine, alıştığınız teknolojik düzenin ve algının bozulacağını göstermektedir. Sanal iletişimin bu süreçte kan kaybetmesi ve gerçek iletişimin öne geçmesi bir değişim olabilir. Ayrıca düşüncelerde mantık arayışının çoğalması, bilginin önem kazanması diğer etkileri olacaktır. Özgünlükten yana olma, değişim ve dönüşüm süreçlerinin önem kazanması da bu etkilerin bazılarıdır. Bununla birlikte ekonomiye olan etkisi Oğlak Burcu'ndaki kadar olmasa da devam edecek ve kazanç yollarında radikal değişimleri işaret ediyor olacaktır. Kova burcundaki Plüton'dan beklenecek temalara şöyle bir göz atacak olursak, Kova özelliklerinin yok edilmesi ve dönüştürülmesi olacaktır. Daha büyük topluluk, dostluk, insani çabalar, bireysellik, özgünlük, özgürleşme ve egzantriklik bunların başlıcaları. Uyum sağlamaya çalışmak yerine tuhaf ve ilginç olanın e, giderek daha havalı hale gelmesiyle birlikte toplumsal kuralların değişmesini e, bekleyebiliriz. Bu değişimin bir kısmı e, muhtemelen yapay zekadaki ilerlemeleri içerecek olan teknolojik ilerlemelerle hızlanacak. E, bu muhtemelen bir büyüme ve değişim dönemi olacak. Olsa da Plüton sabit bir hava burcunda e, olacak. Bu nedenle de bu dönem entelektüel olarak e, kontrolde e, hissetme e, arzusuyla da işaretlenebilir. Sonuç olarak e, dönüşüm gezegeni sizi e, ileri doğru e, iterken bile durgun e, inançları veya yargıları bırakıp radikal yeni bakış açılarını benimsemek zor olabilir. Sonuç olarak da Kova'daki Plüton geçişi kolektifi yalnızca e, birey için değil, aynı zamanda daha büyük toplumlar için e, neyin daha iyi olacağını düşünmeye teşvik edecektir. Öngörülemeyen e, ancak güçlendirici toplumsal hareketler on sekizinci yüzyıldakilerle e, aynı düşmanca, asi e, benzeri ivmeye sahip olan bu yeni plütonik dönemde büyük olasılıkla ortaya çıkacaktır. E, daha fazla sayıda insan e, gerçek değişim çağrısı yaptığından hükümeti ilgilendiren değişimler görebiliriz. Ancak bu sefer insanlar hareketlerini desteklemek için interneti, sosyal medyayı ve diğer teknoloji e, biçimlerini kullanabilirler.
E, Plüton'un Kova'ya girdiği de, e, değişiklikler muhtemelen yavaş olacak ve is, e, isyan e, eylemlerini getir, e, gerektiren, öngörülemeyen e, olaylarla noktalanacak. Ancak harekete geçen şey hareket halinde kalacaktır. E, daha büyük bir topluluk e, keşfedilmemiş toprakları keşfetmek için bir araya geldiğinde Kova'daki Plüton enerjisini durdurmak mümkün değildir. Ve bir dogmatizm riski olsa da Kova burcundaki Plüton muhtemelen yirmi birinci yüzyılın en büyük beyinlerinden bazılarının yol göstermesi için de bir fırsat olacaktır. bir Mayıs iki bin yirmi üçten on bir Haziran iki bin yirmi üçe kadar Plüton Kova burcunda sıfır derecede geri hareket edecek. E, tipik olarak sıfır derece saf, e, neredeyse e, seyreltilmemiş e, zodyak enerjilerini temsil ettiğinden kritik bir derecedir. Çoğu Plüton gerilemesi gibi e, bu da e, psikolojik ve duygusal olarak yoğun ol, e, olacak. Çünkü Plüton gerilemesi e, sizi Kova burcunun gölge tarafını düşünmeye yönlendirecektir. E, bununla birlikte bu Plüton gerilemesi sabit bir hava burcunda gerçekleştiği için de biraz farklı hissedecek. E, başlangıçta fikrinizi değiştirme veya e, dünya görüşlerinizi kökten farklı bakış açılarına <coughs> açma konusunun üstesinden gelmeniz gerekecektir. Konfor alanınızın dışına çıkmak için kendinizi zorlama zamanınız geldi. Bu fırsatı kaçırmayın. Kova burcunda geri giden Plüton on yedi Mayıs'ta e, Boğa burcun, e, pardon, e, Boğa burcunda Jüpiter ile kare açı yapıyor olacak ve yirmi Mayıs'ta da Aslan burcunda e, Mars ile ve e, beş Haziran'da da Aslan burcunda Venüs ile karşıt açı yapıyor olacak. E, bu dönemlerde e, son derece rahatsız hissetmeniz olasıdır. E, ilk Plüton e, geri hareketi e, Jüpiter karesi özellikle kolektif e, zihniyeti yeni düşünce dalgaları lehine rahatlıkla e, araçlar yavaş ama emin adımlarla uzaklaşıyorken inanç sistemlerinin önemli önemini artıracağından ileriye doğru atılmak için duyulan arzu yaygın olacaktır. Bu duygular özellikle yeni zirvelere ulaşmak için harekete geçilmesi e, gerekiyorsa geri giden e, Plüton Mars'la karşıt açı yaptığında bir kez daha ortaya çıkacaktır. E, bununla birlikte geri giden Plüton ve Mars ne zaman karşılaşsa e, yoğun bir e, yıkım ve şiddet potansiyeli vardır. E, ve bu nedenle de özellikle bu tarihlerde çok dikkatli olun lütfen. E, hareketlerinizi, sözlerinizi ve çevrenizi izleyin. Hareketlerinizi ve sözlerinizi dikkatle seçin. E, son olarak geri giden Plüton Venüs e, karşıtlığı Sizi gerçekten değer verdiğiniz ve taahhüt etmek istediğiniz şeyler üzerinde düşünmeye zorlayacaktır. Sadakat, ego ya da inatçılık yerine özgünlük alanından gelmeye çabalayarak neyi temsil etmeniz gerektiğini anlamanın zamanı geldi. Plüton enerjisini yavaş yavaş gösterecektir. Bu yüzden zaman tüm bu değişimleri sindirmenizi sağlayacak, sağlarken de bir tarafınızda sorgulamaya devam edecektir. Çok farklı konuların içerisinde farklı olaylar kendini hayatın içinde gösterebilecektir. Dolayısıyla daha hızlı akan bir süreçten bahsetmek mümkün olacaktır. Astrolojide e, Güneş'e en uzak gezegen olan Plüton genellikle e, nesil gezegeni olarak anılır. E, bunun nedeni onun uzaktaki varlığının olayları daha uzun süre e, boyunca şekillendirdiği ve genel olarak da toplumun üzerinde daha e, dikkate değer bir etkiye sahip olmasıdır. E, ileri görüşlü Kova burcunda teknoloji, yenilik ve geleceği tasavvur etme e, şekliniz söz konusu e, olduğunda e, Plüton'un dönüştürücü e, gücünün e, manzarayı değiştirdiğini görmeniz muhtemeldir. Plüton Kova burcunda toplumsal ve teknolojik bir devrimin başlangıcını temsil edecek. E, Kova grupları e, ve topluluğu da e, yöneten bir burç. E, bu nedenle de büyük kolektif içinde pek e, içinde de pek çok e, değişiklik ve ifşa bekleyebiliriz. E, radikal bir e, şekilde alışılmadık yollarla e, kurtuluşu aramak söz konusu olurken e, Kova burcundaki Plüton'un yeni bir çağın şafağı olduğunu söyleyebilirim. Plüton iki bin yirmi üçün sadece birkaç ayını Kova burcunda geçirecek. E, bu bize gelecek olan enerjinin e, bir ön gösterimi olacak. Ancak unutmamalı, unutmayalım ki e, bu değişim ve dönüşüm süreci yirmi yıl kadar sürecek ve oldukça yavaş olacağından e, anlık e, olarak hissedilmeyecektir. E, yani böyle bir anda bir değişim beklemeyin. E, Plüton astrolojideki tüm büyük gezegenlerin en küçüğü ve en uzak olanı, ancak onun e, sismik gücü e, üzerimizde oldukça fazla. E, astronomlar tarafından zaman zaman e, gezegen sayılmasına, e, sonra gezegenlikten çıkarılmasına rağmen e, biz astrolojide Plüton'u güçlü etkilere sahip bir gezegen olarak değerlendiriyoruz. E, bu küçük ama etkili gezegen yirmi üç Mart'ta e, bizim için ilk ve son kez Kova burcuna geçiş yapmaya e, başlayacağı için e, bu yılın yaşamı en çok değiştiren e, astrolojik yıllardan biri olacağını e, söylemek mümkün. E, bu ay başlayan geçiş e, derin gerçekleri ortaya çıkararak e, hem kişisel hem de e, kolektif düzeyde büyük değişimleri de e, getirerek önümüzdeki e, yirmi yıl e, boyunca e, dönüşümü zorunlu hale getirecektir. E, Kova burcundaki e, Plüton önümüzdeki yirmi yıl boyunca toplum için yeni bir sayfa açıyor. Ancak e, bu geçişin her bir burç içinde e, pek çok kişisel değişikliği olacaktır elbette ki. E, bu nedenle Plüton Kova burcu e, geçişinin e, burçlara etkileri e, için çektiğim videoyu da izlemenizde fayda var. E, bunun yanı sıra Plüton Kova geçişinin dünya ve ekonomiye etkileri için ayrı bir video yayınlayacağım. E, bir de Türkiye için etkileri e, konusunda da ayrı bir video yayınlayacağım. Bunları da izlerseniz e, size katkısı olacağını düşünüyorum diyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.